Değerli komşularım, pandemi nedeniyle bir arada olmaya hasret kaldığımız 2 yılın sonrasında bayramlarda yeniden beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemizdeki ekonomik yıkım nedeniyle zor günlerden geçiyoruz. İşte böyle bir iklimde Ramazan ayı şifa gibi geldi. Toplumsal değerlerimizi yaşayıp yaşattığımız bu mübarek ayda birbirimize omuz olduk, dert ortağı olduk. Bu dayanışmanın daha da güçleneceğine yürekten inanıyorum. Ramazan ayında iftar sofralarında komşularımızla bir araya geldik. Halk Market, Halk Mağaza ve Aşevimizle ihtiyaç sahibi komşularımızın yanında olmaya devam ettik. Zorlu şartlara rağmen Ramazan'da bir arada olmak hepimize güç verdi. Birlik ve beraberliğimizin daim olması temennisiyle Ramazan bayramınızı kutluyor. Bayramın sağlık, bereket, huzur ve neşe getirmesini diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum arkadaşlar. Sizlerin ve ailelerinizin bayramını kutluyorum. Hepsine çok selamlar, sevgiler. 1 Mayıs Emekli Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Arkadaşlar çok güzel hizmet veriyor.
Sağ olsunlar.
Tam zamanında gelmişim. <laughs> Güzel denk geldi.
Gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.